Kadının biri dolabından gelen gıcırtıyı kesmesi için eve marangozu çağırır. Marangoz bakar, bir sorun bulamaz. Dolap gıcırdamıyordur ve sorar. Abla bu dolabın bir şeyi yok, ne yapayım? Kadın normalde gıcırdamıyor zaten. Yoldan otobüs geçerken gıcırdıyor. Sen şunu dolabın içine gir, otobüs geçerken bakarsın der. Adam da tamam der, başlar beklemeye. Bir müddet sonra kadının kocası eve gelir. Üzerini değiştirmek için dolabın kapağını açınca bir de ne görsün? İçinde bir adam. Hemen sorar. Ne işin var senin benim dolabımda? Adam, abi ne desen haklısın. Şimdi sana otobüs bekliyorum desem inanmazsın.
Alo.
Gardıropçu mu?
Gardıropçu abla.
Ne zaman evin önünden otobüs geçse gardırobum sallanıyor.
Tamam abla.
Adresi veriyorum.
Geliyorum abla. Gardıropçu abla.
Hoş geldiniz. Dolabı göstereyim.
Tabii abla.
Dolapta otobüs geçince sallanıyor.
Tamam ablacığım, ben içine geçeyim. Bir otobüs geçsin. Gıcırtı nereden geliyor onu tespit etmemiz lazım. Siz örtün. Örtün abla.
Oğlum annen nerede?
Annem evde de bir adam girdi içeri, onunla ilgileniyor.
Adam mı geldi? Kapat telefonu, ben geliyorum. Annem nerede?
Yukarıdalar baba.
Nerede o adam? Nerede o, nerede? Ne geziyorsun lan sen burada?
Abi vallahi otobüs bekliyorum desem inanmayacaksın yenge. E, Yenge. Vur abi. Bu ne?
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz?
Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Hoşçakalın, yine bekleriz. Hoş geldiniz. Bu akşamki menümüzden teriyaki tavuğu öneriyorum. Kolay gelsin Orhan Usta. Gerçek adımı nereden biliyorsun? Bunları konuşarak vakit kaybetmek istemiyorum. Sana son bir iş için geldim. Eğer beni tanıyorsan artık o işleri yapmadığımı da biliyorsun. Kimsenin gereksiz acı çekmesini istemiyorum. Bu işi en iyi sen yapıyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Şimdi karar verme. Teklifimi düşün. Beni ara. Hazır mı? Hazırladım. Hepsi bunun içinde. Ama sadece kurban keseceğine dair bana söz vermelisin. Söz veriyorum. Sadece kurban kesmek için. Dikkatli ol. Merhaba benim küçük bebeklerim. Oo. Tam istediğim keskinlikte. Ödemeyi kurban kesildikten sonra but olarak yapacağız. Yok, bu Japonlar pek kırmızı et yemiyor. Ben ödemeyi tavuk olarak alayım. Tavuk ver bana.